Hoş geldiniz Emir Bey. Pinnur, <laughs> <laughs> seni <Sizin> var ya. <laughs> i̇şte benim prensim geliyor. Yanında da cadısı. Ben ben. <laughs> Evladım. Hoş geldiniz. Anneciğim. Canım. Bugünkü güzelliğini neye borçluyuz? Neye borçlu olacağız oğlum her zamanki halim ha. Laf. Emir. <gülüyor> Baba. <laughs> Merve Canım. Nasılsınız? Yalnız ben de söylemeden edemeyeceğim Emir haklı bu akşam ayrı bir parlıyorsunuz. Teşekkür ederim Sevda. <laughs> oğlum söyledi zaten canım. Hı hı. Hı Şurada hoş geldiniz. Ee, her şey hazır değil mi? Evet, hep tabii. Merak etmeyin. Tamamdır. Benim işaretimle başlayabiliriz. Tamamdır. Sağ olun. Burcu. Cem. Geleceğini bilmiyordum. Ben de geleceğini bilmiyordum. O adam kimdi? Hangi adam? Demin konuştun Ha şey o beni garson zannetmiş. Bu anne sen garson musun? E şey sen akşam evde kalacağım demiştin bana. Ha şey annemle konuştum. İlla gel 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 ısrar et. Ama iyi ki de gelmişim. Seni gördüm yani. Şey bu arada çok güzel olmuşsun. Teşekkür ederim. Gördün Gördünüz mü? Yok görmedim. Yok. Ben. Çekil. Anuş. Hı. Efsun nerede? Elik kullandır ya gelir şimdi. Konuşmadın mı hiç? Ben bir şey. geldin mi Binnur? Eksoş neredesin? Kast ajansından ayarladığım adam geldi mi? Hmm, geldi geldi. Gel gelmedi. Gelmedi zaten Gelmedi. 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 E, ne yaptı bu? Ha? Ne yaptı gitti? reklam mı gitti? Odeşine falan mı gitti? Ekti beni. Umarım ekmemiştir. Emir burada seni sordu. Sevda da yanında. <laughs> Gördüm geçerken. E, sakladım hemen kendimi. Ay ben şu ajansı bir arayayım. Kim neredeymiş şu adam? Hı. tamam. Hadi görüşürüz. Saat kaç oldu ama ya? Başlayacaksa başlasın bu sunum. Benim eve gitmem lazım. Ha. Ev. Yaşar'cığım lütfen ama ya. Yine mi ev? Bir şey demeyeceğim. tanıt hocam niye hemen susturuluyorum ben? Ev sıcaklıktır. Sıcak yemek, sıcak yatak, sıcacık banyon var. Yani bunları anlatacaktım. Ben diyecektim ki ev samimiyettir. Bir, efendim birlikteliktir diyecektim ama kesildi. Siz de eve gitmek istiyorsanız elinizi bağlayan yok. Buyurun gidin. <laughs> Değil mi? Biz sunum izleyeceğiz. Yaşar anne sana hamileyken çok Yeşilçam izlemiş olabilir mi? Böyle bitmeyen bir dramı var çünkü senin. Sen benim anacazımın hikayesini bilsen Yeşilçam'la nerede kalır? O çamlar bardak oldu. Şimdi sene 51 Adana Pozantı'da annem dünyaya geliyor. İlk okuldan sonra okutmamışlar. Sonra evlilik çağı geldiğinde diyorlar ki evlen kızım. Baba diyor ben şimdi okuyacağım nasıl evleneyim falan. Diyor ki babamla o zaman görücü olsun. Usul... <laughs> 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 Aa, Merhaba. Merhaba. Hoş, geldin, Hoş geldiniz. Merhaba. Hoş geldiniz. E birer. Sağ olun. Ne demek biz de ulaşamıyoruz hanımefendi? E ben mağdurum şu an. E, şu an çok mağdurum evet. Kim? Ama bakın gelmedi diyorum. Sayi. Ay şansıma ya şansıma gerçekten şansıma. Şansıma. Efsun gelmeyecek galiba. Gerçi haklı. Ne yapacak buraya gelip kızın yeni sevgilisi var. Baş başa zaman geçirmek istiyor olabilirler. Yani. Yo. Geldi Efsun. Sabe? dışarı gelsene. Ne oldu Emir? Dışarı gel bir konuşacağız. Şu anda mı? Evet şu anda hemen. Bunu yapma. Bana bunu yapma. Ne yapıyorum ben sana? Demir ne yaptım ben sana? Bak. Dayanamam. Dayanamam. Ben buna dayanamam. Neye dayanamazsın? Dayanamam. Neye? Neye? Neye dayanamıyorsun? senin... ...senin onunla görmeye dayanamam. Emir! Kim bu kadın ya? Ne oluyor be? Kadın ruh hastası. Emir'e saplantılı aşık. Kliniğe saldırdı, arabasını ezdi, evini yaktı. Filiz? Filiz? Benim burada ne işin var? Kaçtım akıl hastanesinden. Nasıl? Çıktım işte. Senin için. Haftalardır sizi izliyorum. Gazetede nişan haberlerinizi gördüğümden beri. Gizli gizli bakışmalar, göz süzüşmeler, dokunmalar. İkiniz de midemi bulandırıyorsunuz. Filiz, Filiz sen yanlış anladın. Sen sus! Adi. Bana bak, Kendine gel. Emir. Sun. Filiz. Oo. Bakıyorum da Emir Bey'in korumacı yanı da varmış. Sen beni beğen diye düzinelerce estetik operasyonu geçirdim ben. Bir kere bile dönüp yüzüme bakmadın. Bu kadın için mi? Onda olup da bende olmayan ne var? Filiz, hemen o silahı bırak, konuşalım tamam mı? O kadın bana dost gibi davrandı. ...ona ağladım, dert yandım... ...sarıldım... Ya ...sin ne leş... ...ne aşağılık insanlarsınız... ...haftalardır... ...klinikte yatıyorum ben... ...bana deli muamelesi yapıyorlar... ...sen delirttin, sen... ...Emir, Emir gitme, hayır... ...hayır... Filiz... ...bak sen kendinde değilsin... ...bırak onu konuşalım... Hmm. ...bırak o silahı, hadi... Hmm. ...öyle mi... Öyle mi? Emir. Son. Haftalardır bugünü planlıyorum ben. Beni mahvettin. Sen de geber. Filiz. Filiz yapma ne olur. Ne olur bak seni sevmeyen bir adam için değmez. İndir o silahı lütfen. Belki de sen gebersen daha iyi. Rahatlarım en azından. O zaman bu kadında ne var da bu kadar kapılıp gitti bu adam diye saçımı başımı yolmam belki. Sen mezara, ben huzura. Ha? Filiz. Bırak o silahı. Konuşalım. Ha? Eski günlerdeki gibi. Bak benim de hatalarım oldu. Tamam mı? Bir yemeğe çıkalım seninle. Yeniden deneyelim. Ha, belki olur. Ha? Belki kurtarırız ilişkimizi. Bak sana yalvarıyorum. Ha? Yalvarıyorum. Hadi. Vay be. Koskoca Emir Demirhan bir kadın için yalvaracak. Yalan söyleyecek hale geliyor. Ha? Kadar mı aşıksın? Benimle yeniden denemek istiyorsun ha? Evet yeniden denemek istiyorum. <laughs> Filiz. Beni yeniden kandıramayacaksın. Efsun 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 Kimse yok mu? Efsun. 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 Efsun uyan Efsun'a. Efsun yapma Efsun. Yardım edin. <laughs> efsun. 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 Yardım edin. Efsun. Inan, efsun uyan Efsun uyan Efsun. Efsun dayan, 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 dayan. Yardım edin! Yardım edin! Ambulans! Efsun! Ambulans arayın! Ambulans! Efsun! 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 Ambulans Ambulans! Ambulans! ver! Ver Ver bir şey var mı? Ya. Topu üst, yana yana Kafasını yana çek! Kafasını yana çek! Ambulans çağırın. Ambulans Dur. arasın burada. Bebeğim. Bebeğim bu. Hepiniz ya. bu oyunun içindesiniz. Ya. Hepinizden tek tek hesabını soracağım. Filiz kimmiş ne demek göreceksiniz. Yaklaşmayın. Ha ya indir şunu. Al. İndir. Biraz. Hanımefendi ne oyun mu oyun yok. İçini duyuyor musun? Ne eksonun? Yaklaş. Yaklaşmayın. Hanımefendi. Bırakın o silahı. Ambulans arayın hemen. Bir ambulans arasın! Aram. Aram. Tamam tamam. Dersun. Ambulans nerede tamam, tamam. ambulans? Ambulans nerede hadi? Ambulansa ver Gel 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 gel. Hadi, hadi kalamazı var. Hadi, hadi. Bas bas bas. Uç kaldır. İki yavaş. Dayan kızım tamam bebeğim. Tamam bebeğim dayan bebeğim. Çabuk. Çabuk. Yavaş. Hadi. Hadi. Dikkatli. Hadi. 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 Tamam hayatım, tamam hayatım. Emin ellerde, tamam. Tamam, Emir yanında, merak etme. Tamam. <laughs> Hadi. hadi. Hadi, hadi. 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 Silahlı yaralama var. 30 dakika önce oldu. Hadi aceledin. acele edin. Acele edin. Ben de Cerrah'ım, izlemek istiyorum o milleti. Semih Hoca ile görüşün. Hocam nabız alamıyoruz. Adrenalin verin hemen, hemen. Hocam nabız neden düşüyor? Lütfen bir geri çekilir misiniz Evi Bey? Lütfen. Hadi Efsun. Hadi Efsun. Hadi. Bırakma kendini lütfen. Hadi. Düşüyor hala. Elektro şoku hazırla. Hocam bir şey yap. Suda ya. Hazır. Suna. 120 jou. 200 jou. 360 şu. Hocam normale döndü. Başardı yorsun. Başardı. Tabii hocam. Elimizden geleni yaptık ama maalesef durumu kritik. Şu anda komada. Beklemekten başka yapabileceğimiz bir şey yok. Çok üzgünüm. İyileşecek ama değil mi benim kardeşim? İ i̇yileşecek, yani iyi olacak. Bir şey söyleseniz iyi olacak değil mi? Senin yüzünden, senin yüzünden benim kardeşim içeride ölümle cevaplaşıyor. Senin yüzünden. Mutlu olsun şimdi. Sen ne doymak bilmez bir adam mısın ya? Sen ne doymak bilmez bir adam mısın ya? Yok eski karın, yok eski psikopat sevgililerin. Sen ne istiyorsun ya benim kardeşimden? Ne istiyorsun ya geldiğinden beri bir huzur vermedin, Ne istiyorsun sen? Ne? Rahatladın mı şimdi? Rahatladın mı ha? Rahatladın mı şimdi? Tamam. Ölüyor ya kız. Tamam şimdi. Ya bırak ne sırası değil, tamam. ne sırası değil ya. Komada kız, ölüyor be, ölüyor. Ben söz veriyorum Ne zaman sırası kız? Komada, tamam, komada. Ne zaman sırası? Yok, ne zaman, ne zaman yok, ya? Yok. Git buradan. Tamam, tamam, git buradan, defol tamam, git. Tamam, tamam, tamam. Gitsin buradan ya. Gitsin buradan. Git bir daha kardeşimin karşısına çıkma, git buradan defol. Git buradan. buradan. Defol sana, ne bakıyorsun? Git, git. Ne yapacağım efsunsuz ya? Ne yapacağım ya? Ne yapacağım? Ben? Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.